Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda zindanlarda bazı arkadaşlarımız, hatta bazı demeyeyim birçok arkadaşımızın problem yaşadığı Ateş Şövalyesi'ni nasıl geçebilirsiniz? Hangi taktiklerle geçmeniz gerekiyor gibi çok detaylı bilgilerden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar Instagram'dan ve Discord'dan en çok sorulan sorulardan bir tanesi Ateş Şövalyesi'nin 20. bölümünü geçemiyorum. Nasıl geçebilirim? Vazife geldi, vazifede takıldım. Nasıl bu vazifeyi geçebilirim gibi birçok sorular geliyor ve ben kanalımda daha önce Ateş Şövalyesi ile ilgili çok detaylı bilgiler vermiştim. Ve bu videomda da tekrar bir üstünden geçmek istedim bu konunun. Çünkü Ateş Şövalyesi'ni geçmek gerçekten de çok büyük bir sıkıntı. Yani geçmesi çok çok zor. Zindan bölümlerinin bana göre örümcekten bile zor Ateş Şövalyesi'ni geçmek arkadaşlar. Hele ki elinizde dönüşmetre düşüren bir kahraman yok ise Ateş Şövalyesi'ni geçmek bayağı bir sıkıntı oluyor. Ateş Şövalyesi'ni şimdi vazife yapan arkadaşlar bilir ki vazifenin en sonlarında, hatta sondan 3. veya 4. bölümünde diyor ki Ateş Şövalyesi'nin 20. bölümünü oto olarak 10 kez tamamlayın diyor. O vazifeye geldiğiniz zaman Ateş Şövalyesi'ni geçmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü yargıcı alacaksınız. O yüzden Ateş Şövalyesi'ni bu videomda çok detaylı bir şekilde bir kez daha anlatacağım sizlere. Arkadaşlar Ateş Şövalyesi'nin rengi bildiğimiz gibi kırmızı bir renk. Bu da mavi renkli kahramanların dönüşmetre düşürmekte, dezavantaj yerleştirmekte bayağı sıkıntılar çektiğini anlamanız gerekir. Çünkü mavi renkli kahramanların zıt rengi gördüğünüz gibi kırmızı renk bunlara baskın değil ve kırmızı renk tam tersi mavi renklere baskın olduğu için Ateş Şövalyesi de kırmızı renk olduğu için birinci ve ikinci turunda dahi kahramanlarınız ölebilir. O yüzden kesinlikle canlandırma yapan bir tane kahramanınız olması gerekiyor. Ben şu an için Drakes kullanıyorum çünkü takımımın defansı, HP'si gayet ideal ve sizin takımınızın defansı ve HP'si ideal değil ise Drakes yerine işte canlandırma yapan yargıç diyeceğim. Yargıç çünkü almadınız. Onun yerine işte Gargorop gibi kahramanlar kullanabilirsiniz. Canlandırma yapan gibi. Yani böyle bir tane canlandırma yapan kahraman kesinlikle olması gerekiyor. Ben Drakes kullanıyorum çünkü Drakes'in 3. becerisinde canlandırma yapıyor bir tane müttefiki. O da benim için gayet ideal oluyor. Çünkü Drakes aynı zamanda birinci becerisiyle de dönüşmetre düşürme ihtimali var. Ben Drakes zaten çok detaylı bir şekilde incelemiştim ve günlük görevlerden gelen bir kahraman. Çok güzel bir kahraman. Onu kesinlikle tekrar belirteyim. Lider olarak Rey'i kullanıyorum çünkü Rey'i kullanmamın nedeni müttefik hızı arenada %33 arttırıyor. Bunun hızının vermesinin nedeni, yani bu aurayı kullanmamın nedeni soğuk kalbin dönüşmetre düşürmekte yeterli olmasını sağlamak istiyorum. Hızı filan 200 küsürlerdeydi, tam hatırlamıyorum ama Yani 200 olmasa da 190-200 arası bir hızda diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Ve bu hız aurasıyla da yeterli oluyor. Kraliyet muhafızım dönüş metre düşürmekte çok çok başarılı olmasa da Max HP'ye göre vurmakta çok başarılı bir kahraman. Çünkü Ateş Şövalyesi'ni ne kadar hızlı bitirirseniz, çabuk bir şekilde bitirirseniz takımınız için daha kolay olacaktır. Çünkü birinci ve ikinci, üçüncü kalkan kapatmalarında takımınızın max HP'sini düşürüyor ve dördüncü kalkan kapatışında takımınız ne kadar güçlü olursa olsun beşincisine dayanamıyor. O yüzden hızlı bir şekilde kesmemiz için en az 2 tane max HP'ye göre vuran bir kahraman olması gerekiyor. Eğer elinizde yoksa bir tane max HP'ye göre vuran kahraman da olabilir. Hatta onu da geçtim. Max HP'ye göre vuran kahramanınız olmasa eğer Ateş Şövalyesi'nin dönüş metresini doldurmamanız gerekiyor arkadaşlar. Max HP'den ziyade dönüş metreyi düşüren güzel kahramanlar kullanmanız gerekiyor. Bunun için dönüş metre düşüren en iyi kahraman bana göre Ateş Şövalyesi'nde Allura arkadaşlar. Elinizde var ise kasın çünkü bende yok. Elimde, o yüzden kasamıyorum. Ve o da yok ise dönüş metre düşürmekte sıkıntı çekiyorsanız eğer kutsal düzende sıra dışı bir kahraman var. Bunu Ateş Şövalyesi videolarımda hep dile getiriyorum. Kraliyet Muhafızı çok yakında inşallah çok detaylı bir şekilde videosunu hazırlayacağım. Onun da sıra dışı bir kahraman kasması çok kolay. Ustalığını falan açsanız çok daha iyi olur tabii ki. Ama dönüş metre düşürmekte çok çok başarılı bir kahraman. Her neyse devam edelim. Atak kıran kahraman kesinlikle koymanızı tavsiye ederim. Çünkü dönüş metre düşürmekte benim gibi yeterli değil iseniz vuracağı hasar yüksek olmaması için Ateş Şövalyesi'nin atağını kırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi girelim. Ateş Şövalyesi'nin birinci ve ikinci turları çok çok zor. Onu kesinlikle söyleyeyim. Rengi kırmızı olduğu için benim de başlangıç kahramanlarım veya çok popüler efsanevi kahramanlar dahi mavi renkli olduğu için gördüğünüz gibi kullandığım iki tane, hatta üçü de mavi renkli kahraman ve rakip kırmızı renkli olduğu için bana sıkıntı yaratabilecek bir kahraman ki muhtemelen bu size de sıkıntı yaratır kırmızı renkler. Çünkü dediğim gibi başlangıç kahramanlarımız ve <clears throat> kullandığımız en popüler kahramanlarımız genelde mavi renkli oluyor. Kırmızı renkler bizi haliyle zorluyor. Ne demiştik? Birinci ve ikinci tur çok çok sıkıntılı ve aslında bizim zamanımızı alan her bölümün birinci ve ikinci turları. O yüzden birinci bölümün rengi kırmızı olduğu için ikinci bölümün de rengi kırmızılı. Kesinlikle bir tane canlandırma yapan kahraman bunun için koymanız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi R'yi öldürecekler ama Drakes olduğu için takımda canlandıracaktır. Bakalım. Evet. Şimdi son vururlarsa eğer R'yi ölebilir.
Evet, ölmedi ama ölebilir. Ölürse eğer canlandırma yapan kesinlikle alternatif bir kahraman kullanmanız gerekiyor. Şimdi elimde çok güzel efsanevi kahramanlar var. Büyük Un gibi, ondan sonra Venüs gibi çok güzel efsanevi kahramanlar var arkadaşlar. Bu tarz zindanlarda efsanevi kahramanın olması hiç önemli değil. Epik kahraman da olabilir. Hatta bak söyledim size, sıra dışı kahraman da olabilir bu takımda. Ama işe yarar kahraman olması bizim için daha önemli. Şimdi ben buraya hep efsanevilerimi koymadım. Nadirim de var, epim de var, efsanevi kahramanım da var. İşe yarar doğru kahramanları kullanmanız gerekiyor. Ateş Şövalyesi'ni tekrar ediyorum. Dönüş metre düşüren kahraman olmadan kesmeniz çok çok zor. Hadi diyelim örümceğin bölümlerine dönüş metre olmasa da HP yanıyla geçebilirsiniz. Sinistra taktiğiyle, karşı saldırı taktikleriyle, birçok alternatif taktiklerle geçebilirsiniz ama Ateş Şövalyesi'nin dönüş metre düşüren kahraman olmadan geçmeniz çok çok zor. Çok çok güzel defansınız, çok çok güzel hasarınız olması gerekiyor ki dönüş metre düşürmeden kesebilirsiniz. Ve Ateş Şövalyesi'nde kalkanı kaldırmanız için, 10 kez vurmanız için arkadaşlar Ateş Şövalyesi'nde kullanacağınız kahramanların özellikle birinci becerileri birden çok vurması çok daha iyi olur. Şimdi Soğuk Kalbin birinci becerisi 3 kez vuruyor. Geyik Şövalyesi'nin birinci becerisi 2 kez vuruyor. Drakes'in 1 miydi 2 miydi tam kestiremiyorum ama yani bunlar yeterli oluyor. En azından takımınızda 3 tane birinci becerisi birden çok 2 veya 3 vuran kahraman tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Şimdi atağını kırdık. Birazdan Ateş Şövalyesi kalkanını kapatacaktır ama biz atağını kırdığımız için Geyik Şövalyesi ile fazla hasar vuramayacaktır. Şu birinci kalkan kapatışı ve her kalkan kapatışında bizim max HP'mizi düşürüyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden kalkanlarını fazla kapatmadan, yani en fazla 3 kez 4 kez kapattığında biz Ateş Şövalyesi'ni öldürmüş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Soğuk kalbin hızı çok önemli. Soğuk kalbinizi olabildiğince hızlı yapın ki böyle dönüş metre düşürmekte çok başarılı olsun. Ben soğuk kalbim var ise kesinlikle yargıcı almak istiyorsan, zindanın 20. bölümlerini yapmak istiyorsan en güzel kalıntını soğuk kalbe kuşanmanızı tavsiye ederim. Soğuk kalbin zindan bölümlerinin her yerinde, bir tek buz golemin hariç örümcekte, ateş şövalyesinde ve ejderha yuvasında sizin işinizi çok daha kolaylaştıracaktır. Hem hızlı geçmenizi sağlayacaktır hem de o bölümleri kolay bir şekilde geçmenizi sağlayacaktır. Drakes gibi güzel kahraman da varsa elinizde, günlük girişlerden almışsanız eğer kesinlikle kasın arkadaşlar 20. bölümü geçemiyorsanız eğer. Evet, 20. bölümü tamamladık. Bakıyorum şöyle.
Yani gayet güzel hasarlar verdik. Özellikle soğuk kalp dediğim gibi benim kanalımda çok detaylı videosu var. Güzel hasar verdi. Kraliyet muhafızı da max HP'ye göre vurduğu için. Rey'de turlarda birinci ve ikinci turu geçmemde çok büyük katkı sağladı. Oralarda çok güzel hasarlar verdi. Geyik Şövalyesi de takımını korudu. Rakibin atağını kırdı. Drakes hem takımın canını iyileştirdi. Çünkü kalkan vurduğunda Drakes'in hızı da biraz yüksek olduğu zaman şimdi takımınızın gördüğü, yani dikkat etmişsinizdir. Takımınızın devamlı canını tazeliyor. Devamlı canını tazelediği için takımınız hemen ölmüyor arkadaşlar. Ateş Şövalyesi'ni dediğim gibi şu an için 3 dakikada geçiyorum. 3,5 dakika diyelim. 3,5 dakikada geçiyorum ama elimde çok güzel dönüşmetre düşüren kahramanlar ve kırmızı renkli alan vuran Rey gibi bir kahraman olursa eğer veya yeşil renkli bir kahraman olursa eğer turlarını çok hızlı bir şekilde geçerim ve Geyik Şövalye, Ateş Şövalyesi hızını, pardon hız diyorum. Ateş Şövalyesi kalkanını kapatmadan onu öldürebilirim tabii ki. Ve ne demiştim? Eğer elinizde dönüşmetre düşüren kahraman yok ise kutsal düzenlerdeki şu kahraman, sıra dışı kahraman bir iki güne inşallah veya 3-4 güne çok detaylı bir şekilde videosunu hazırlayacağım bu kahramanın. Hanedan askeri çok güzel bir kahraman, defansif bir kahraman, defans üzerinden hasar veriyor. %30 neydi? Bir düşmana saldırır. Eğer bu saldırı kritik ise dönüş metreyi %30 azaltır. Hiçbir şekilde ihtimal yok arkadaşlar. Kritik vurduğunuzda bu kahramanın kritik oranını kastığınızda dönüş metreyi de düşürüyor bu kahraman. Ve bu hasar defans ile orantılıdır ve ikinci becerisinde de canlandırma bloklama olduğu için ve aynı zamanda düşmanın max HP'sine göre vurduğu için bu max HP'ye göre vururken de aynı zamanda yüksek hasarlar verecek. Ve düşmanın canlandırma bloklama olduğu için de şeyde de kullanabileceksiniz bu kahramanı. Buz goleminde de kullanabileceksiniz. O yüzden elinizde dönüş metre düşüren kahraman yoksa şimdiden kasmaya başlayın. 3-4 güne çok detaylı bir şekilde videosunu hazırlamaya çalışacağım. Videonun sonuna geldik ama videoyu kapatmadan önce şimdi yeni bir şey geldi. Parça çağırdan kahraman geldi. Cadı Krale diye. Bu kahramanı biraz incelemek istiyorum sizlerle birlikte. Bu kahramanı biraz inceledim ben, böyle baktım. Yani çok kullanışlı bir popüler bir kahraman olmasa da kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Birinci becerisinde işte HP'si az olan en az HP'li müttefike kendi HP'sinin %10'u kadar bir kalkan avantajı veriyor. Ve işte ikinci becerisine sersemletme verirken kitapladığınız zaman %100 bir ihtimalle 3 tane rastgele bir müttefikle takım oluşturup bir tane düşmana saldırıyor.
Üçüncü becerisinde de tüm müttefiklere 2 tur boyunca %50 atak arttırma ve %30 kritik oran arttırma avantajı veriyor ve sonrasında tüm düşmanlara saldırıyor gibi özellikleri olan bir kahraman. Yani bana göre bu kahraman dediğim gibi kasılmaya değer bir kahraman ama çok popüler bir kahraman olacağını zannetmiyorum. Ama yine kullanılabilir Drakes gibi. Ben çünkü 20. bölümlerde falan kullanıyorum Drakes'i. Bu kahraman da onun gibi orta halli efsanevi kahraman olacak. Yalnız ben bu parça çağır etkinliğinin ilk çıktığı sıralar söylemiştim, işte bize bir tane kahraman koyacaklar. İşte çok zor bir şekilde işte etkinliklerden parçalarını bize toplatmaya çalışacaklar falan demiştim. Ve şu an söylediğimde haklı çıktım arkadaşlar. Şimdi o videoyu bir izleyelim, sonra devam edelim.
En güzel kahramanı bile koysalar bunun parçalarını bize öyle kolay vermezler. Boş yere parçayla kahraman çıkartacakmış filanmış fistanmış, geçin o işleri abi. Biz taşlarla devam abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani parça çağır etkinliğiyle bize kahraman vermek istiyorlar. Şimdi Hordin'i verdiler ama Hordin'i günlük girişlerle aldığımız etkinlik parçalarıyla aldık ama bu cadı kahramanını yani bizim almamız çok çok zor. Çünkü etkinlikte adam puanını koymuş ki işte toplu çağırmada bayağı taş açman gerekiyor şimdi bu kahramanın parçasını alman için. Şöyle gördüğünüz gibi hemen bakalım. Yani diğerlerine bakmama bile gerek yok. Yani 3500 puan istiyorlar 15 parçayı almamız için. Yani belki ileride farklı etkinliklerle yine parçalar verirler. Orasını bilemem ama yani bu etkinliklerle de bu kahramanın 15 parçasını almak baya baya bizi aşar, yani zorlar diye düşünüyorum. Tabii ki elinde taş olan arkadaşlar bu parçaları toplayabilir ama benim gibi elinde taş olmayan arkadaşlar taş açamayacağı için bu parçaları falan alamayacaktır. Ama belli olmaz, şu an ön yargılı bir şekilde konuşmak da istemiyorum ama belki ilerleyen zamanlarda bu kahramanın farklı etkinliklerle daha basit bir şekilde almamızı sağlayabilirler. Hiç bilemem ama ben hiç zannetmiyorum. Çünkü efsanevi kahraman olduğu için bayağı zorlu etkinlikler koyacaklardır buna benzer. Yani turnuvalardan da 5-5 koyuyorlar ama yani bir iki güne yine tekrar bu parçalardan getireceklerdir etkinliklerde veya turnuvalarda bize bu parçalardan kazanmamızı isteyeceklerdir. Ha, bunu da kazanabiliriz ama dediğim gibi toplu çağırma etkinliği özellikle ve kalıntı yükseltme etkinliklerine koyarlarsa eğer bu kahramanı maalesef biz alamayız. Ama hiç belli olmaz, inşallah benim dediğim yanılırım yani. Çünkü güzel bir kahraman. Yani özellikle oyunun orta seviyesindeki arkadaşlar için bu kahraman bana göre çok güzel olabilir ama üst seviyesindeki arkadaşların pek hoşuna gitmeyebilir, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar her neyse videomuzun sonuna geldik.
Ateş Şövalyesi'ni geçmek zor değil ama gerekli kahramanların olması gerekiyor. Hiç kahramanınız yoksa da kraliyet muhafızını kasarsanız eğer 20. bölümü rahatlıkla geçeceğinizi düşünüyorum. Yanına güzel kahramanlar koyarsanız eğer rahatlıkla geçeceğinizi düşünüyorum. Ve iyileşme azaltma olan kahramanı tercih edin çünkü kalkan kapattığında HP'sini doldurduğu için iyileşme azaltma vermezseniz eğer öldürmeniz çok çok zor olacak ve sizin takımınızın HP'sini düşüreceği için en fazla 4. kalkan kapatışında veya 5. kalkan kapatışında sizi yenebilir. O yüzden dönüşme süre düşüren kahraman ve iyileşme azaltma veren kahramanların olmasına dikkat edin. Ve bir de arkadaşlar son bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Elinizde soğuk kalp kasılmamış bir soğuk kalp kasılmamış bu Allure gibi dönüşmetre düşüren kahramanlar var ise onları kasmadan geçemiyorum diye hiç üzülmeyin. Onları kastığınız zaman emin olun çok rahatlıkla geçeceksiniz. Çünkü 20. bölümlerin hepsi geçilebilir bölümler ve eminim siz de çok rahatlıkla geçeceğinizi düşünüyorum. Sadece biraz sabırlı olun. Elinizdeki mevcut kahramanları Ateş Şövalyesi'nde kullanabileceğiniz doğru kahramanları tespit edin ve kasmaya devam edin arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.